Bu yemeği Ali Kağan doktorculuk oynuyor.
Buğlem ile Ali Kağan doktorculuk oynuyor.
İşte geldik hastaneye. Tamam çocuklarım, merak etmeyin, şimdi muayene edecekler sizi. Doktor hanım, doktor bey neredesiniz? Çocuğum çok hasta. Yardım edin lütfen. Neredesiniz? Nerede bu doktorlar?
Geldim hanımefendi, geldim.
Doktor hanım, oğlumla kızım çok hasta.
Bakalım neyi var?
Neyi var doktor hanım?
Üşütmüş, bir iğne yapalım, hiçbir şey kalmaz.
Hiç korkma oğlum, tamam mı?
Hiç acımayacak. Aferin sana küçük çocuk. Anne!
Doktor hanım, kızımın da dişi çok ağrıyor. Bir de onu muayene eder misiniz?
Bakalım ne varmış küçük tatlı kızın.
Aferin kızıma, böyle usludur bakalım.
İlk önce sana diş nasıl fırçalanır onu göstereceğim.
Bana da göster doktor abla.
İşte böyle dişlerinin her yerini güzelce fırçalayacaksın.
Doktor hanım, arkadaşlarımıza da gösterir misiniz?
Tabii ki hanımefendi. İşte böyle.
Ben de burada organ diyorum.
Hadi şimdi dişini muayene edelim. Hadi bakalım küçük tatlı kız. Çürüğüm var. Hemen onu temizlememiz lazım. Kulaklarına bakalım. Hiçbir şeyciği yok annesi.
Aferin benim kızıma.
Şimdi dişine iğne vuracağım. Aa da bak. Merak etme, hiç acımayacak. İğnemizi yapıyoruz. <laughs> Geçmiş olsun. İşte bu kadardı. Kalbimin sesini dinlemek ister misin? Evet. Hadi sen de dinle küçük tatlı oğlan.
Yay! Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.